Gel.
Müsaaden var mı?
Gel Kumru.
Ne zamandır yoksun? Merak ettim seni. İyisin değil mi?
İyiyim.
Neden bana haber vermedin? Beni niye yanına götürmedin?
Konakta beni senden daha iyi anlayan bir kimse daha var mı? Sen beni anlarsın diye düşündüm.
Öyle. Ama korktum senin için.
Korkmak da sevdadan da değil mi?
Öyle tabii. Bu yarınki hasat bereketiyle ilgili bir şey konuşmak isterim seninle.
Konuşalım.
Bu köylü kadınların getirdiği unla ekmek yapacağım ya. İçine altın koymak gerekiyormuş. Malum maddi durumlarda sıkışık. Hani nasıl yapalım diye soracaktım.
Sen ne yapman gerekiyorsa öyle yap. Altını altını düşünme. Hasat bereketi hanım ağa için önemlidir. Git hazırlığını yap.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Buyurun.
Asiye Hanım, biliyorsun yarın hasat bereketimiz var. Hanım ağamızsın. Okunmuş unlarımızla geldik sana.
Hoş geldiniz.
Ya hanımlar, hanımlar, hanımlar ya. Ya yalnız yanlış yere gittiniz ha. Konağımızın hanım ağası artık Asiye Hanım değil.
Ayten sen bir karışmasan mı acaba?
Ya neye karışmayacakmışım canım? Ya yanlış bir şey konuşuyorum burada. Konağımızın hanım ağası artık o değil, Kumru Hanım'dır. Dolayısıyla getirdiğiniz onları ona vermeniz icap eder. Haliyle de yarınki hasat bereketinde başımızda hanım ağa olarak Kumru Hanım olacaktır.
Biz Kumru Hanım neyin bilmeyiz. Yıllardır olduğu gibi Asiye Hanım'a getirdik unlarımızı.
Haydi bırakın şöyle.
Hadi, de hadi hanımlar.
Müsaadenizle ağam, böldüm. Kusura bakmayın lakin konağa köylü kadınlar geldiler de.
Öyle mi? Ha, müsaade et, ben bir bakayım.
Lakin getirdikleri onları Asiye Hanım'a vereceklermiş. Tabii ben onlara konağımızın yeni hanım ağası Kumru Hanım dedim. Ama beni dinlemediler. Biraz ısrarcılar ağam.
Asiye Hanım, biz altın neyim istemeyik. Elinden ekmek Allah yeter bize.
Eksik olmayın, sağ olun.
Hoş geldiniz hanımlar.
Hoş bulduk ağam.
Bir yanlışı düzelteyim de öyle verirsiniz unlarınızı. Bu konağın hanım ağası Kumru'dur. Yarın hasat bereketinde yanımda Kumru olacak. Onunla beraber katılacağız. Siz de ona gideceksiniz. Asiye'ye değil Kumru'ya gideceksiniz. Hadi selametle.
De hadi hanımlar. Al. Al.
Çıkın. Çıkın. Naile. Naile. He. Hele bir tutacın ucundan hadi.
Sen halledersin ya.